İyi günler sevgili takipçilerimiz. Ben Profesör Doktor Erdem Yeşilada. Bu kez de beyaz çayla ilgili merak ettiğiniz sorulara yanıt vereceğim. Beyaz çay biliyorsunuz günümüzün en popüler çaylarından biri. Çok da sağlıklı bir çay aynı zamanda. Hemen beyaz çayla ilgili konuşmaya başlayalım dilerseniz. Beyaz çay bahar ayının hemen başlangıcında henüz açmamış tomurcuk haldeki üst yapraklardan elde edilir. Bu yapraklar tek tek elle toplanarak başka hiçbir işlem görmeden doğrudan kurutuluyor. Bu işlem sayesinde çok faydalı bir takım antioksidanlar korunmuş oluyor. Dolayısıyla beyaz çay yeşil çaya göre daha fazla antioksidan içeriyor diyebiliriz. Beyaz çay ve yeşil çay arasındaki temel fark da bu zaten. Beyaz çayda bulunan kateşinler metabolizmayı hızlandırıcı etkiye sahiptir. Bu madde hem vücudun yağ üretimi üzerinde baskılayıcı etki yaratıyor hem de mevcut yağın parçalanmasını sağlayan bir etki oluşturuyor. Bu yüzden de beyaz çay yağ yakımını hızlandırarak kilo vermeye ve kilonuzu korumaya yardımcı oluyor. Beyaz çayı günde üç ila dört bardak tüketmenizi öneririm. Sorularımızın sonuna geldik. İzleyen herkese çok teşekkür eder. Hepinize sağlıklı günler dilerim.